Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Bugün efsane bir video ile karşınızdayız. Yanımızda Mega Kumbaraların kralı YBJ var. Merhabalar.
Merhaba beyler, merhaba. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin videoya. Bugün
Ben kumbaraların kralıyım.
sen hiç kumbara açmadın.
Daha önceden full videosunu çekmedim ama açtım.
Aa, neden videosunu çekmedin ki?
Senin videonu bekledim. Senin videoda ilk defa evet.
Oo. İlklere özel, bak kameranı ayarlıyorum yandan nasıl ama tam bir yayıncıyım oğlum. Bak ekranda uçuyorsun şu anda.
Ben de yayıncıyım bu arada birader moruk. İyi bir yayıncıyız.
Biliyorum. O Kick bizi al.
Bu arada beyler biz yayıncıyız.
Kick. Çok heyecanlıyım bugün. Neden biliyor musun? Çünkü bir ay sonra ilk defa mega kumbara açılıyor. Artık aylık oldu bu etkinlik.
Ben varım diye anlamıştım.
Ha, senin için ayrı bir heyecan var zaten. Özellikle mühimmat dolabı için arkadaki.
İçerisinde ne olduğunu birkaç gün sonra açacağım.
Hadi inşallah. O zaman tıklayayım mı mega kumbaraya? Like'lar atıldıysa tabi. Ayrıca izleyenlerin %70'i abone değil. Bak ben bu taktiği YBC'den aldım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şimdi bu videoyu 100.000 kişi izlese değil mi?
Evet.
%70 abone değilse 70.000 abone yapar.
Evet, 70.000 kişi bugün abone olabilir kanala.
Yani
Hadi rekorumuzu kıralım.
aynen. Bir günde 70.000 abone ayda kaç yapar biliyor musun Berat?
Ayda kaç yapar? 7 kere 3.
2 milyon 100 bin abone yapar.
Oha, seni geçiyorum. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz lütfen. Şimdi like'lar da bırakıldıysa mega kumbarayı tık tık tık. Hadi kırıl lan artık.
Kaç tane veriyor babacım buradan şimdi hocam?
Açıl lan. 20. 20 vermesi lazım.
Oo, yelpaze gibi yemin ediyorum.
Oba, 106 mücevherimizi aldık öncelikle. 508 altın, 213 güç puanı ve 20 tane star hediyemiz var toplamda.
20 tane star hediyesi mi açacağız muavin?
Öyle kontes. İlk star hediyesiyle başlıyoruz yolumuza. Bu arada iki hesaptan birden açacağız arkadaşlar. Yani toplamda 40 bin. 40 bin ne ya?
40.000 kupa.
40 bin kupaya da geleceğim. Onun yayınları da olacak.
Tamam.
Ben sana videolarımda sallıyorum bu arada YBJ arada.
Tamam.
Görüyor musun? Denk geliyor musun hiç?
Hayır. Ama birkaç kere görmüştüm. Kupan düşük diye ciddiye almadım Berat. Zaten benden düşüksün. Yani yüksek olsa cidden sana cevap verirdim. Ama düşük moruk, ne yapacaksın yani değil mi?
Üzüldüm lan.
Babalık.
Vallahi üzüldüm kral. <laughs> 50 altın.
<laughs> Bir 40 bini geçiyorum en azından da. 30 bin kupada sallıyorsun, oluyor mu hiç öyle yani?
Tamam, senin için yapacağım. Destansı yazdı bu arada ilkinden.
Olur mu?
Bu hesaptan <laughs> Evzin ağlayan şeyi geldi.
Destansı da ne geliyor? Yani.
Bu hesaba özel bir şey gelmesine imkan yok. Gerçek Berat'ta daha az karakter var. Gerçek Berat'ta. O yüzden karakter gelecek. Bakalım abi 40 star hediyesinden neler neler gelecek. İnşallah bir efsanevi, bak bir aydır bekliyoruz koçum bunu ya.
Bu arada bir efsanevi gelir herhalde. 40 taneden çıkıyor sonuçta.
Çıkar.
40, 41 kere maşallah yani moruk.
İnşallah. Bakalım Süper Ender 15 tane daha kaldı ilk hesabımızda. 50 mücevher Ender Ender Ender. Bıktım ben şu Ender yazısını görmekten ya.
Enderler harbiden ya, Norm Ender ya ha.
Norm Ender'i de hiç sevmem ya.
Allah Allah.
Vallahi müziği hiç hitap etmiyor bana.
Ya sevmek zorunda değilsin yani. Ya ben de rapçileri genel olarak sevmem yani.
Ben Bero Patch Messi güzel şarkıydı.
<laughs> Ha arkadaşlar ben rapçilerin tamamını sevmiyorum.
Bero?
Bizde ayrımcılık yok.
Ya.
<laughs>
Sededit üstüne sededit bu video ya.
Ceza falan üstüne alınmasın yani.
Aa, Ceza abi selamlar.
Şaka yapıyorum. Cezayı seviyorum bu arada. Ceza iyidir. Sagopa'yı da severim.
Sagoluyor musun?
Sagolamıyorum.
Ben sagoluyorum.
Eskiden dinlemişliklerim var yani. Hepsinin bir dönemi vardır benim için ama Yani şu aralar
5 5 5 parmak. Star hediyeleri 11 tane kaldı buradan Bileci'ye selam olsun. 10 kaldı.
o Bilecik. Ben Bilecik'im.
Sen Bilecik'sin.
Bilecik diyeyim yani.
Helal be, Bilecik'ten çıkan kaç YouTuber var lan? Bu destansı.
Bu arada Bilecik'ten çıkan YouTube. Oo!
<laughs> Destansı. Hadi bakalım abi. Güzel bir şey. Belin spreyini verdi. Güzelmiş sprey. Ender, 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 Ender. Oh yeah. Ender oğlum bak, gelmeyeyim oraya, atlarım uçağa, bulurum seni. Çok kötü yaparım çocuk.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa, gelir seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk. Kimsin oğlum sen?
Bence Bero rap'i bırakmamalıydı.
Başladım yeniden biliyor musun? Bu arada destansıyı bir açalım o sırada. 100 kredi geldi.
Senle Bero ne alaka?
Bero ismini de değiştireceğim zaten de yeniden başladım. Bu arada destansı gizemli.
Güzel. Evet.
Gizemli. Hadi bakalım gizemli güzel.
Gizemli'den bu arada çıkıyor hacı. Yani haberin olsun.
Evet. Güzel bir kostüm bekliyorum. Hadi kostüm gelirse cezalı kutu açalım ama aniden.
Kostüm gelirse sana bir ceza vereyim.
Tamam olur, hadi bismillah. Hah, iyi ki gelmedi lan.
Aga be.
Nani. Like diyor, like. Güzel. Ender, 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 Ender. Hızlı geçiyorum çünkü gizemliden sonra bir şey vermez.
Normender. <laughs> Sevmiyorum ya moruk, ondan dolayı.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Ender, süper Ender. Hızlandım, gördün mü hızımı? Bak makro basayım mı? Gördün mü? Tak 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 tak. Basıyorum abi. Makro basarken efsanevi gelirse çok komik olur. Olmaz mı belki?
Hacı bu arada az bir şey çıktı yani, hani açıkça söyleyeyim, bayağı kötü bir hesap.
Bu ne lan? Ya hesap max çünkü bak bende bu var, sende var mı çizgi film Spike?
Bende var.
Var mı? Oha. Şimdi asıl önemli olan hesabımız bu. Çünkü bu hesapta 40 civarı karakter var. Yani az karakteri var. Bu yüzden bir şeyler bekliyorum abi. Hadi bismillah. Bu arada bütün...
Bu arada benim düşüncem 2 tane efsanevi çıkacak.
Ha. İnşallah öyle bir şey olursa burada sevinçten yerlere yatarım.
Bu arada
Ender ilkini açıyoruz. İlkinden Ender çıktı. İkinciden bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Hop bastık, yine Ender, yine Ender.
en azından bir gizemli bir efsanevi versin artık oğlum, bu ne la böyle?
Ya bir karakter verirse abi başlık da çıkar yani inşallah.
Kaç tane açtık?
Ender, Ender.
Oğlum başlık beni yaz.
Başlık YBJ yazayım başlığa sadece. Aklıma çok komik bir fikir geldi.
Sonuçta moruk Ender yani, anladın mı? O da Ender çıkıyormuş, anladın mı? Moruk ben anlamıyorum.
Ha.
Sonuçta Ender denilen şey Ender çıkan bir şey olması lazım. Yani Ender'in sıradan olması çok saçma yani.
Evet.
Zaten ilk açılan şey Ender olduğu için Ender falan değil baba.
Şu an beni bir düşündürttü bu söylemlerin.
Yani herkes anasının kuzusu sonuçta baba. Herkes yanından gider.
Öyle baba yani anne sen anan, sen anan yani.
Herkes yanından gider, annen senin yanında kalır yani.
10 kredi.
Aha karakter.
Ha, Nani çıkabilir ha. Bir karakter kesin açılacak büyük ihtimal bugün.
Çıkar belki.
Süper Ender geldi. Daha bir sürü star hediyesi var abi. Oo, aç aç bitmiyor yani.
Oo.
İşte ben bu videoyu çekmeyi seviyorum o yüzden Mega Kumbara videosunu.
O.
Hayvan gibi.
Bu arada Mega Kumbara'da sen şey mi biriktiriyorsun? Kumbara mı?
Aynen kumbara. Kumbaramı patlatıp iPhone 13 alıyorum.
Bak.
Bakayım harbiden kırıldı mı lan? Aa! Ne olmuş abi? Aa, kırılmış. iPhone 13 var sende.
Sonra işte kumbarayı patlatıp almıştık ya onu.
Tamam. Ha evet. Ya, tamam doğru.
Valla bozuldu benim telefonda.
Ben
Şarj almıyor şu anda.
Moruk sen ne yaptın lan telefonu?
Telefoncuya vereceğim.
Nasıl bozdun?
Ya üstüne sıvı maddeler dökmüşüm.
Kırdın ha.
Döktüm yani.
Düşürtüyorsun, üstüne oturuyorsun falan.
Ha, düşürüyorum, fırlatıyorum falan.
Fazla olmadı. Yok yani üstüne oturuyorsun kast. Oğlum niye bu Türkçe böyle bir dil ya? Ben hiç öyle bir cümle kur.
Ya ben yanlış anlamadım bu arada. Üstüne oturabilir bir insan telefonun.
Aynen yani ben de o anlamda diyecektim de yani garip duruyor yani.
Ve lanet olsun ki, ya lanet olmasın ya da tövbe tövbe.
Olmasın aynen lanet olmasın. Maşallah.
Maşallah ama buna da maşallah diyemiyorum. Ender dışı bir şey çıkmadı.
Ama yine de bak hiç Süper Ender de çıkmayabilirdi. Maşallah diyeceksin.
Maşallah o zaman hadi bir sona. Oo!
İşte bu adama.
Oo! Let's go! Tek tıktan efsanevi.
Bak maşallah dedin, gördün mü Berat?
Aynen öyle. Oh.
Arkadaşlar lanet okumayın. Okursanız harbiden de lanet olur. O yüzden de maşallah deyin.
Şükredin.
Bu adam lanet okumaya devam etseydi ne olurdu?
Hadi.
Norm Ender çıkardı.
Çıkmazdı. Heyecanlar dorukta. Tıklıyorum.
Evet evet.
Haydi bismillah.
Ben tıklayayım mı?
Sen tıkla. Bas.
Tıkladım.
Oba! Hiper şarj mı?
Olsun be. Dur bir dakika moruk, başkan arıyor. Heh.
Supercell'le konuştu arkadaşlar YBJ. Şimdi bir efsanevi daha vereceklerini mi söylediler? Ne oldu ben anlamadım.
Moruk az önce konuştum dedim. Zaten az önce ben ayarladım bunu da yani.
Aa, o zaman daha çıkmayacak mı? Son...
Çıkacak ama bir sene sonra falan.
Ulan geçen sene yapacaktık bu espriyi aslında. Aralık ayında falan.
Bu arada zaten bir senedir görüşmüyoruz moruk.
Vallahi o kadar oldu ha. Zaman ne hızlı geçiyor. Abi bu ya çok kötüydü be.
Evet. Olsun oğlum, efsanevi çıktı lan. Boru mu?
Ya bu ne ya abi, 1600 al bunu. Buradan çıkarsa çok şaşırırdım da yok çıkmadı.
Çıkmaz oğlum, o kadar değil. Ama güzeldi yani.
Fena değil miydi acaba? Ya of, ben üzgün çıktım biraz bu videodan. İnşallah diğer ay daha güzel şeyler çıkartacağız. Cankan yar yar.
Ben bunu bence 65-75 falan yap yani.
Ha, bir kulüp daha kur diyorsun. Okey.
Aynen.
Tamam, bir kulüp daha kuracağım arkadaşlar. Canlı yayında abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Evet. Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve görüşmek üzere.
Bay bay.